Şimdi merhaba arkadaşlar, size yaklaşık on beş yirmi gündür kullanmış olduğum T beş yüz smartwatch deniyor ama yani pek smartwatch değil. Onunla ilgili bilgi vermek. Ben çok bir bilgi bulamamıştım. Çok araştırdım. Ama düzgün bir inceleme yoktu. Şimdi ben önce neden bunu aldım onu belirteyim. Veya dışarıdan biraz göstereyim şöyle. Dış görünüm olarak Apple Watch. Şurada iki avizesi var. İşte arkası böyle. Yani bunlar klasik şeyler. Zaten baktığınızda göreceksiniz. Ben burada kısa bir video yapacağım. Bunu yapmamın sebebi şu. Yani neden alınır, neden alınmaz? Alma amacınız nedir? Neden almalısınız, neden almamalısınız? Çünkü şu an iki yüz lira da az bir para değil. Benim alış amacım, şimdi ben motorla seyir halindeyken arkadaşlar diyorum ki yani bir aradığında göreyim, konuşayım. Motor işte kenara çekiyorsunuz, cevaplıyorsunuz ya da arama sona erdi, sizin aramanız gerekiyor. Şuradan basıp kendiniz arayabiliyorsunuz. Arama nasıl? İşte gelen sesi ben işte Ankamall'ın orada yani yoğun araba ve vatandaş geçişinin olduğu yerde sesi anladım. Yani anlaşılır, o kadar kötü değil. Karşı taraf biraz dalgalı olduğunu söylüyor. Ee, ne var başka? İşte kalp atışı var. Kan ölçümü. Yani blood pressure, tansiyon ölçümü var ama kan ve tansiyon ölçümünün çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Ha şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hem Apple Watch'um var hem de e, Xiaomi Mi Band dördüm var. Başka ne var burada? Ee, uykunuzu ölçüyor. Uyku zaten berbat arkadaşlar. Yani uyku berbat ötesi. Kafasına göre ölçüyor diyebilirim. Yani neye göre ölçüyor, ne yapıyor hala anlayabilmiş değilim. Ama enteresan bir ölçümü var. Mesela Mi Band dördü taktım, denedim. Mi Band dört bir saat dört dakika diyor derin uykuma. Arkadaş yaklaşık altı saat derin uyku veriyor. Tansiyon ve kalp idare eder diyeyim. Hani gömmeyeyim fazla. Ama uyku berbat arkadaşlar. Berbat ötesi. İşte müziği değiştirebiliyorsunuz ama ses bundan da geliyor. O yüzden buradaki sesi kısmanız lazım. Kısabiliyorsunuz. Ses kaydedici var. Alarm var. İşte şu. Yani Çekiyor. Fotoğrafı çekiyor şu uygulamamız. Ama dediğim gibi kendi açıyor. Yani sizin kamera uygulamanızdan çıkıyor. Başka bir kamera uygulamasıyla çalıştırmaya çalışıyor. Onda da çekişler çok beğenmedim işin aslı ben. Bildirimleri alıyorsunuz. İşte Twitter, Face'ten, WhatsApp'tan gelen bildirimleri rahatlıkla alıyorsunuz. Ee, bağlanma işi ilk bağlandığımda iyiydi ama şimdi sık sık kopmalar yapmaya başladı. O da enteresan geldi bana. Yani neden kopuyor? İlk, ilk zamanlar iyiydi, bağlanıyordu. Ama şimdi kopmalar yapmaya başladı. Sık sık kopuyor. Bunlar klasik şeyler arkadaşlar. Ben size hani önemli, can alıcı yerleri söylemek istiyorum. Şimdi bunu sabah kalktınız, e, telefonunuzla eşleştirdiniz, sürekli bağlı tutarsanız sabah onda diyelim bağladınız. E, sekiz saat arkadaşlar azami sekiz saat, yani e, sekizde kalktınız, dokuzda eşleştirdiniz diyelim. Akşam beşte bunun şarjı bitiyor. Kesinlikle. Yani sekizi geçmiyor. Çok denedim. sekiz saat ama komple bağlıyken hiç bağlamazsanız, çok da oynamazsanız bir buçuk gün gidiyor arkadaşlar. Bağlamayıp oynarsanız bir gün gidiyor. Şarjı, yani diyeceksiniz ki iki yüz elli liralık aletten ne bekliyorsun? Ya iki yüz elli lira da az değil tabii günümüzde. Çok bir şey beklememek lazım derken yani bir şeyler de bekliyorsunuz. Yani tamam o kadar da değil, biraz çalışsın yani. Şimdi bu özelliklerine bakıp da yani işte kan, tansiyon ölçümü, kalp atışı, yani yürüyüş zaten hiç ölçmeyin arkadaşlar. Yani siz kafadan ben altı bin adım yürüdüm deseniz daha sağlıklı. O kadar diyorum. Uyku berbat ötesi. Feci yani, berbat. Ee, Bluetooth bağlantısı sık sık kopuyor. Ya diyeceksiniz ki bu kadar gömdükten sonra. Yani benim amacım işte motorda konuşmaktı arkadaşlar. Ve fotoğraf çekmekti. İşte doğaya çok giden bir insan olduğumdan doğada fotoğraf çekip yani uzağa koyup bir on metre içinde kendimi rahatça çekebilmek. Onda da zamanlama ayarlaması falan yapamıyorsunuz. Buradan bastığınız yaklaşık bir saniye sonra çekiyor. Yani eliniz genelde hep şöyleyken çıkıyor. Saate basılı tutarken. O da biraz kötü bir manzara oluşturuyor.
Şimdi bu saati kimler almalı, kimler almamalı? Ekran güzel. Yani ekrana bir şey diyemem. Ekran güzel arkadaşlar. Ya ben bunu zaten çok saate de bağlı tutmayacağım. Hani bu işte kullanmayacağım. Ha bu sekiz saat içerisinde de bildirimler üç beş tane gelecek arkadaşlar. Hani böyle sürekli bildirim gelen, siz açıp bakarsanız mümkün değil. sekiz saati de görmez. Hani niye yapıyorum bunu? Son günlerde bakıyorum şimdi. Bayağı bir T beş yüz dünyada çok satmış. Enteresan. Yani niye satmış onu da bilmiyorum ama yani satmış yani. Bence millet ekranına tav olmuş almış. İşte belirgin amaçlarınız varsa, ne bileyim fotoğraf çekmek, işte telefonla araba kullanırken veya motor kullanırken kullanmak için alıyorsanız alınır arkadaşlar. iki yüz elli lira, iki yüz altmış lira, yerine göre üç yüz lira isteyen de var. Alınır. Ama yok ben kalp ölçeceğim, uyku ölçümünü alacağım, işte tansiyon ölçeceğim, işte şu eğitimleri yapacağım, yürüyüş yapacağım, koşu yapacağım derseniz bence hiç yormayın. Yani şu ölçümü görüyorsunuz. Ölçüm ya berbat arkadaşlar. Yani adam buna en dandik sensörleri koymuş. Kol da güzel gözüküyor. Şuradan Rezon L C D, yani kolu çevirince açmayı açabiliyorsunuz. Hesap makinesi var, ışık var. Kapatalım. Kaldırıyorsunuz. Açılmıyor arkadaşlar. Kaldırıyorsunuz, açılmıyor. <laughs> Enteresan. Yavaşça kaldırıyorsunuz. Belki açılıyor. Raise on L C D, yani kolu çevirince kaldır. Kafasına göre arkadaşlar. Yani cihaz tamamen kafasına göre çalışıyor. Çok enteresan. Koluma da takayım. Öyle deneyelim şimdi. Hani şey olmasın. Kolumuzda nasıl gözüküyor. Şöyle. Biraz zor oldu ama. Evet.
Kapatalım. Bir geçlik var arkadaşlar. Mesela şöyle kapatayım tekrar. Evet. Fark ediyor musunuz? Geç geliyor. Şuradan çıkayım, pardon. Yani bir çevirdikten sonra bir bekleme var. Ama kolu yavaşça çevirirseniz bir sıkıntı yok. Kolunuzu yavaşça çevirip bakarsanız tamam, sıkıntı yok. Kolda görünüşü güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, yani alma amacınız belirgin ve netse iki yüz elli lira da sizi üzmeyecekse alır ama mesela Mi Band dörtte fotoğraf çekme özelliği olsa on numara cihaz bence. Onun fiyatı da bayağı düştü biliyorsunuz. Yaklaşık yüz seksene kadar düştü. İşte adam ona fotoğraf çekme özelliği koymadığı için konuşma özelliği yok. Bunda konuşabiliyorsunuz. Fotoğraf çekme özelliği var. Diğer özelliklere dediğim gibi bildirimleri alıyorsunuz. Yani bildirimleri almada bir sıkıntı yok. Bildirimleri okuyabiliyorsunuz da. Ama tansiyon, kalp atışı, işte yürüyüş, uyku, bunları nasıl derseniz bunlar berbat arkadaşlar. Berbat. Fotoğraf çekmesi de çok iyi değil ama hani ben şimdilik idare ediyorum doğada çektiğim için. Tek tek şu, şu, şu demeyeceğim. Şu özellikleri var demeyeceğim. Hani önemli olan nedir? İşte arayüz, bataryası, çekimi, Bluetooth bağlantısı. Ya bir de önemli bir nokta var arkadaşlar. Ee, şimdi benim telefon HiWatch'u yüklediğimde şu kare kodu açıyorsunuz. Kare kodu açtığınızda okutuyorsunuz. İşte App Gallery'yi şeyden yüklüyor. Ancak enteresandır. Benim telefon hemen Optimizer'dan diyor ki kardeşim bunda Red Sandbox diye bir virüs var. Onu hemen kaldır diyor. Telefonun güvenliğini yüzde altmışa düşürüyor. Çok ilginç. Hani Google Play Store'da var uygulama. Ama telefon bunda gizli bir trojan var diyor yani. Ona göre değerlendirin. Yani sorunuz olursa yorumlarda yapın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şu anki şeyim olsaydı alır mıydım? Yani fiyat düşseydi, yüz elli falan olsaydı alırdım arkadaşlar. iki yüz elli lira vermezdim. Benim şimdilik ihtiyaçlarımı karşılıyor. İşte saat kolunda da düzgün. Çünkü iki yüz elli liraya gitseniz güzel bir saat alırsınız artık bu devirde. Şey kalmadı. Güzel bir saat alırsınız. Yani. Benim tavsiyem Eğer yapabiliyorsanız biraz daha ekleyin. Yani ne kadar ekleyebiliyorsanız daha iyi bir saat alın. Yani en azından almışken diğer özelliklerini kullanın. Şimdi bir konuşma, bir fotoğraf çekme derken tabii çok oluyor. Ha, tabii takdir sizin. Ee, şimdiden teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlarda samimiyetle cevaplarım. Teşekkürler.